Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Bu oyun koşu bir oyun. Böyle bir oyun yani. Bugün bunu oynamayı düşünüyorum. Yani bazı oyunlarda oynayalım. Bazen başka oyunlar oynuyoruz ama yani böyle yapmak istiyorum. Bu seferlik de Mobizen'den çekiyorum. Bu sefer Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Başka bir şeyden çekmeyeceğim. Çünkü depolama alanım bitiyor maalesef ki benim. Bu arada benim arkadaşlar bacağım maalesef ki yara olduğu için ben video çekemiyorum. Bu ayakla da video çekemem tabii ki de. Ama bir gün gösteririm ayağımı. Gerçekten çok kötü oldu. Kapıya sıkıştı var ya, çok kötü oldu arkadaşlar. Ferhat arkadaşım da gördü kendisi. Annem bir gördü var ya, yani annem gördü, sonrasında bantladı. Yani şu an yürüyemiyorum. Durun bir dakika, hatta şöyle hem çorap şey yapmışım hem de birisi buradaymış lan. Neyse arkadaşlar, biz daha birincideyiz. En iyisi gidelim. Çünkü biz yani noob olmak istemiyorum. Ah! Bacağım sanki sakat olmuşum ama sakat olmuş.
İrem, bunu böyle kalırsan
Video çek. Durun arkadaşlar bir dakika, Ferhat benden bir şey istiyor. Arkadaşlar şimdi yarış yeni başlıyor. Ben 2 dakika bir şey yaptım. Geldim yineden. Lan yineden bu haritaya mı geldim? Aa, bacağım da çok ağrıyor bu arada, çorabımı çıkardım. Bildiğiniz gibi yara. Bacağım yara. Maalesef ki. Şöyle gitmek istiyorum. Bu arada arka plan müziğini hiç sevmiyorum ya. Arka plan müziğini hiç sevmiyorum kanka. Arka plan müziğini bir görseniz bu arada. Benim kıyafetim nereye gitmiş? Arkadaşlar deli evine gitmiş benim kıyafetim. 2 dakika sonra gelir belki. Deli evinden sonra şeye gidecekti galiba. Kıyafet mağazasına. Vallahi onu özleyeceğim arkadaşlar ama yeni bir kıyafet alacağım. Evet, yeni bir kıyafet alırım kendime. Arkadaşlar lütfen siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunları açmanız için sadece 3 saniyeniz var arkadaşlar. 3, 2, 1 arkadaşlar. Yaptınız. Peki yaptıysanız çok teşekkür ederim. Ama koptuk maalesef. Koptuk.
Bu arada bu karakterle ben oynayamam ya. Bu karakterle ben oynayamam. Abi bu ne? Oh. Yere düştüm. Bu karakterle ben gerçekten de oynayamam Ferhat, sus. Ben bu karakterle uğraşamam. Uğraşamam kanka ben. Bu karakterle falan.
Bence de.
Kanka bu arada bunun şapkası olduğu için yani şapkasını bir gün çıkartacağım çünkü bildiğiniz taze olmuş, <laughs> taze. Arkadaşlar 2 saattir bunu bir geçemedim. Bildiğiniz gibi benim yeteneğim yok. Bu oyunda yeni de oynuyorum. Ama yani benim kıyafetim nerede kaldı ya? Bu kıyafetim nerede kaldı arkadaşlar? 2 saattir kıyafetim gelmedi ya. Kıyafetim nerede kaldı? Bu arada benim karakterimi siz bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yani hani Rahat Obby parkurunda arkadaşlar bildiğiniz gibi başka bir karakter yapmıştım. O karakteri de ben maalesef ki kıyafeti her şeyi kapattım. Yani yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Robux'u yine de Robux'lar gelsin, paralar gelsin. Robux'lar gelsin, paralar gelsin. Ama maalesef ki Robux'ları aldım. Premium alamadım. Bırakalım da premium var ya hani. Onu alamadım ama sağ ol canım. Şu anlık benim tam kaç param var la oğlum benim yani Robux'um. Şuradan bir iki dakika bakmak istiyorum arkadaşlar. Durun bir dakika. He arkadaşlar 60 Robux'um kalmış bu kıyafet yüzünden. Ya siz benim kıyafetimi göremiyorsun. Bu kıyafet yüzünden. Bir de pantolon yüzünden. Ya bunlar bir bedavadan ama kıyafeti ve şeyden aldım bedava mı hiç hatırlayamıyorum. Şu an 60 Robux'um var. 60 Robux arkadaşlar ben nereden yüklemiştim ya ben? He, Ferhat bana 100 Robux vermişti. Ferhat gel buraya.
Geldim kanka.
Kanka sen en son bana 100 Robux vermiştin değil mi?
Evet.
Evet vermiştin kanka. Benim Robux'um olmadığı için arkadaşlar her zaman beleşe Ferhat'tan alıyorum arkadaşlar, değil mi Ferhat? Çünkü Ferhat'ın bir sürü Robux'u var arkadaşlar.
Kanka benden 100 100 Robux istiyorsun. Sonunda benim Robux'umu harcayacaksın.
<laughs> Arkadaşlar şu an onun kaç Robux'u vardı? Senin kaç Robux'un var şu an?
450 miydi ya? He,
<laughs>
1000, 2000'de ben sana 3 kaç TL vermiştim oğlum ben?
100 vermiştin.
Eskiden. 1300 müydü?
Eskiden 1300 falandı. Hatırlamıyorum.
1300 TL galiba vermiştim. Sonra kendime premium almıştım.
He kanka he almışsın he. Arkadaşlar yalan ne diyor?
Premium almamış. Hiç almamış yani. Arkadaşlar bu arada bir video atmıştık Ferhat'ın YouTube hesabında. Şöyle bir şeydi. Durun bir dakika. Şu bir şey. Arkadaşlar.